Günlerden 30 Ekim Pazartesi, bir bakalım bizi neler bekliyormuş. Haftanın başı bizim için çok kıymetli çünkü haftanın özetiyle ilgili bilgi verdiğini her zaman şahit olacağız. Ay İkizler Burcu'nda Admetos'la kavuşurken bakalım bize neler fısıldıyor. Admetos'un varlığı bir şeyin betonlaşmış halidir, sabit halidir. Oysa ki Ay İkizler enerjisiyle bir şeyleri daha akışkan, daha değişken, daha düşünceyi dile getirmek, daha adım atmak, daha iletişime açık anlamına gelmektedir. Demek ki biz aslında böylesi bir durumda olacağız ama iletişime açık fakat betonlaşmış. Şimdi bunu iki şekilde yaşayacağız. Bir, çok ağır konuşmalar işiteceğiz. Çok ağır konuşmalara şahit olacağız. Ve konuşurken biraz sert, yargılayıcı ve asla ödün vermeyen konuşma şekline muhatap olacağız. Ya da birilerinin böyle konuşmasını göreceğiz. Ya da siyasi liderlerin ya da ekrandaki konularla alakalı kişilerin çok sabit, ödün vermeyen konuları olacak. Bu bir. İkincisi, Admetos bir şeyin betonlaşmış, tıkanmış hali demektir. Bu arada sindirim sistemi ile ilgili, bağırsaklarla alakalı ciddi anlamda hazımsızlık, kabızlık veya böyle bir kolonoskopi gibi konuların gündeminin çok yoğun olduğu bir haftayı göstermektedir. Ve tıkanıklık aynı zamanda bizim kendi işte cihazlarla ilgili, araçlarla ilgili veya evimizdeki bazı borularla alakalı tıkanmayı gösteren durumlar yaşatabilir bize bugünlerde. Ve yine aynı zamanda pazartesi gündeminde asla dediğin bir konunun iletişimiyle ilgili gündemin olacak. Bu da kendi içine ikiye ayrılabilir. Bunu nasıl yaşayabiliriz? Öyle yeminler edilen, asla denilen, tükür, yani hani öyle bir durumlarla karşılaşırız ya, insan der ki çok ağır konuşmuştum, vaktiyle çok fazla havalı konuşmuşum ve bunu şu an yaşarken buluyorum kendimi denilir ya. İşte böyle günlerden geçeceğiz. Pazartesi, salı, çarşamba özellikle bu olacak. Ama işte sistem bazen tükürdüğünü yalatabiliyor. Buna da çok dikkat etmemiz gerekecek. Bu ve buna benzer durumlarla gündeme gelebilir. Peki benim bunu biliyor olmam nasıl bana bir avantaj verebilir? Ben bugünlerde aldığım kararlarımın ben bile değiştiremeyeceğim, benim bile değiştiremeyeceğim anlamına gelmektedir. Dolayısıyla çok söylediğin sözün arkasında durmak durumunda kalabilirsin. Ya da aldığın kararın arkasında durmakla ilgili bazı konular gündemine gelebilir. Ya da vaktiyle birileri bazı kararlar almıştır, bazı sözler söylemiştir ve o kişilerin o konuları, o konuşmalarıyla alakalı gündemler verebilir bu durum. Ay Admetos'u şöyle çok severim. Çok sağlam, çok Emin adımlar atmaktır. Hani ay ikizlerin o çok çocuksu, çok tatlı böyle harekete geçip ya doğru mu yaptım acaba ama gidiyorum bakalım ne olacak devamında dediği o tatlı enerjisi, heyecanını Admetos emin adımlarla ilerleme konusunda destek atacaktır. Bir de bu hafta muhtemelen sınav haftası olabilir. İkizler, sınavlar, eğitimler haftası olabilir. Admetos'un varlığı da zor bir sınav haftası olacağını göstermektedir. Lütfen kendinizi kötü hissetmeyin. Siz de çok akıllı olacağınızın göstergesi olacak. Ağır hareket eden araçlarla alakalı gündemler verebilir. Bununla da alakalı bakalım neler söyleyecek. Şimdi bu süreçte Satürn'den bir sert açı alıyoruz. Bu söylediğim yorumlara Satürn'ün şöyle bir etkisi olacak. Sert açı olduğu için, bunu şimdi söyleyeceğim ama Satürn olduğu için Satürn bir şeyin sorumluluğu, bir şeyin ağırlığı, bir baba figürü olabilir güzel arkadaşım, bir patron olabilir ya da bir eril enerji hayatında sana baskı uygulayabileceğini düşündüğün kişi olabilir bu Satürn mantığı. Ve açı sert olduğu için sanki birileri sana bir şeyleri yaptırmak durumunda kalıyor. Bir de hatırlıyor musun, bir iletişim gündemi vardı, ağır konuşmalar ya da ağır hareket etmeler. Belki öyle bir baskılayıcı durumlar içerisindesin ki düşüncelerini özgür ifade edememek, eylemlerini ifade edememek ya da bir şeyin baskısı altında kalarak hareket kısıtlanması gibi bir durum olabilir. Veya ikizler teması düşünce demektir. Birilerinin o baskılayıcı davranışı karşısında düşüncelerini dile getiremediğini fark edebilirsin. Ama şunu söylemek istiyorum. Her zaman semboller tam da öyle olman gerektiği için sana baskı uyguluyor oluyor genelde. Demek ki gerçekten pazartesi, salı, çarşamba çok hareketli olacağın, ikizlerin o tatlı heyecanıyla çok hareketli olacağın zamanlardan geçerdin normalde. Ama hem Admetos seni sıkıştıracak hem Satürn seni sıkıştıracak. Normal şartlarda bunu kötü yorumluyor olmam gerekiyor değil mi? Bak işte ifade edemiyorsun, oradan da baskı yiyorsun, o taşın altına elini koyacaksın, sorumluluk aldığın bir gün olacak, sıkışacaksın. Hayır, böyle olman gereken bir gündesin. Sıkıyorsa olmayalım. Olmadığın zaman problem yaşıyorsun aslında. Ve hatta bu videoyu dinliyor olmanın şöyle avantajını yaşat. Satürn'den gelen açılarda her zaman şunu söylerim. Lütfen gününü planla. Bilinçli, farkındalıklı, disiplinli ve dürüst olarak ilerlediğin zaman Satürn sana inanılmaz güzel ödül veriyor. Ben Satürn kadınıyım. Haritamın her gezegeniyle Satürn açıda. Hani lütfen bunu bu şekilde yaptığın zaman çok başarılı oluyorsun. Evet, Satürn seni disiplin edecek. Satürn seni zor koşullarda gününü geçirecek. Ama bunu bilinçli yaptığın zaman çok güzel ödül alacaksın. Demek ki o halde yaşasın. Pazartesi günümüzü güzel yaşayacağız. Bilinçli yaşayacağız. Farkındalıklı yaşayacağız.
Ama neyi bilmem gerekiyor? Bir zorlanma, sıkıntı karşısında evet aranılan kan bu. O konu ne ise, o sorun ne ise burada bilinçli olarak o sorumluluğun, o taşın altına elini koyman gerekecek. Ve sana çok iyi gelecek, unutma lütfen. Ama tamam, okey, diğer taraftan şöyle düşünebilirsin. Bu zorlanma yaşamak istemiyorum diyebilirsin. Bir de Satürn o sert açılarında zaman yetersizliği olabilir. Ama şimdi ağırlaşmış bir sembol vardı. Satürn de zaman demekti. Açı da sertti. Belki de zaman bir türlü akmıyor dediğim bir şey olacak. Böyle de bir durum söz konusu olabilir. Hatta eğer böyle bazen iş yerlerinde patron geldiğinde normal saatine çıkarılamayan bazı konular vardır. Onlar gündeme gelebilir. İşte bir patronun bir sorumluluğu sebebiyle iş yerine mahsur kalmak gibi, işe mahsur kalmak gibi işte çok çok zorlanılan bir anlam verebilir ama lütfen burada bu da bir avantaj. Aksine o gün çok daha güzel çalış, çok daha verimli çalış. İnanılmaz sahnede olacaksın. Lütfen bunu böyle bilmeni istiyorum. Şimdi ben yine günün astroloji yorumunu yazıyorum Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda. Oradan da detaylı bir şekilde yazılarımı takip edebilirsin güzel arkadaşım. Şimdi devam ediyorum. Bu süreçte Lilith'ten bir sert açımız var. Bakın şimdi burası zor. Bu tamam, okey. Yani evet orada zor açılar vardı ama onu bir tolere edebiliyorduk. Ne yaparsak keyif güzele çevirebilirdik. Ama şimdi bu söylüyor olduğum cümlenin pozitif tarafı yok. Bunu daha çok dinlemeni istiyorum. Lilith'ten gelen bir sert açımız var. Şimdi Lilith özellikle kadın figürleri göstermektedir. Demek ki benim pazartesi ve salının enerjisinde kadınlarla alakalı hikayelerle ilgili biraz zorlanılan ortam söz konusu olacak. Kendimi hemen dahil etmedim. Zorlanılan durum söz konusu olacak. Okey, bu cepte. Bu konu Başak temasıyla sert açı, Başak iletişiminin sert açısı dedikodu olabilir. İletişimle ilgili sancılar olabilir. Yalan haberler olabilir. Ya da seni öfkelenmene sebep olacak, kriz yaşamana sebep olacak, kıskançlıkla alakalı konular olacak. İstisnasız bu olacak. Buna lütfen çok dikkat et. Ve bu durum karşısında hani orada bir engellenme sıkıntı vardı ya, belki de sen bazı arkadaşlarına engel koyacaksın. Ya da belki de bazı arkadaşların sana engel koyacak. Çok net söylüyorum, bu anlama gelmektedir. Belki bazı iletişimler sebebiyle ya da hatta yol tıkanıklığı anlamına gelmektedir. Birçok yolun tıkandığını fark edeceğiz. Genelde de bazen bir gün öncesinden yaşayabiliyoruz ya böyle durumları. Bir gün öncesi de 29 Ekim Zafer, çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Yorgunluğuma verin. Cumhuriyet Bayramımızdı ve 100. yılımızı bu kadar güzel kutlarken tabii ki yollarımız tıkalıydı.
Belki de bunu gösteriyor olabilir. Ya da aynı zamanda pazartesiyi de belki bir hafta boyunca bazı alanların kısıtlanması, tıkanması ile ilgili durum verebilir. Ama bakın ne fark ettim. Satürn benim aslında hükümetim, devletimi gösteriyordu. Satürn bir sert açısı vardı ve tıkanıklıklar vardı. Belki de devletin bilinçli olarak bazı alanları kısıtlayıcı, denetleyici hakimiyet kurduğu bir hafta olduğunu da göstermektedir. Değil mi? Ne kadar güzel. Ama ben o kadın figürleriyle ilgili konulara dikkat etmem gerekiyor. Peki ben her olumsuz açıya, her olumsuz gezegene üzücü yorum olmasına rağmen bunun pozitif kısmını görebiliyorsak, peki ben bu Lilith'le ilgili pozitif kısmını nasıl görebilirim diye baktığım zaman ne olursa olsun kadın figürlerine dikkat etmek, iletişim konularına dikkat etmek, dedikodulara dikkat etmek, kıskançlıklara dikkat etmekle ilgili gündemin olacak. Belki o kıskançlıkları birileri yapınca kendim dikkat ederim diye düşünüyorsun ama ya sen kıskançlığa maruz kalırsan, yani ya sen kıskanan taraf sen olursan, lütfen çok dikkatli ol. Şimdi hemen şöyle bir haritayı tararken bana başka ne söylüyor? Şuralardan bir bakalım. Evet. Haritayı çeviriyorum. Buradan da bir iki cümle kullanacağım. Bu arada meditasyon atölyeme gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi. Çok çok güzeldi. Hemen buradan da şöyle bir bakalım. Şundan dolayı ikinci kez söylüyorum. O kadar güzel geri dönüşler veriyorsunuz ve o kadar içten seviyorsunuz, o kadar içten bana saygı duyuyorsunuz ki ben beni anladığınız için ve size destek olmak için çabalayışımı gördüğünüz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Şimdi haritanın bu kısmına baktığımız zaman burada bunları söyledim, geçmiş var. Okey, buradan evde tadilat, evde tıkanıklık, evde iletişim aksaması, evde birilerinin baskısı ve birilerine karşı evde olur, dışarıda olur, ofiste olur. Kimse benim kaderimi inşa edemez. Benim kaderimi ben yaparım dediğin. Ben ne düşünüyorsam bunu düşünebilecek ve uygulayabilecek güce ve zihne sahibim dediğin bir şey yaşayacaksın. Şimdi bu durum kulağa çok hoş geliyor ama bunu yaşarken yaşamana, bunu söylemene sebep olan demek ki bazı zorlu, baskılayıcı durumlarla karşılaşacaksın. Ama sen bunları yapabilecek, üstesinden gelebilecek çok güzel duruma, güce sahip olacaksın.
Bir beğenini almak isterim. Bu videomu beğendiysen ve henüz kanalıma abone olmadıysan bir abone ol butonuna tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsin. Böylelikle her gün senin için sunmuş olduğum bu videolardan ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsin. Lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek okuduğum ve Instagram hikayemde senin o güzel yorumunu paylaştığımı bilmeni istiyorum. Bereket sizinle olsun, şans sizinle olsun. Amin yazan herkese bu bereket yüklensin. Hoşça kalın.